Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox'ta Waterpark Oceaning oynuyoruz. Arkadaşlar bugün e, Waterpark Oceaning yani Okyanus Su Parkı oynuyoruz arkadaşlar. E, yine bir su parkı oyunu. E, ben de girdim. Böyle birazcık seyirleyelim dedim. Onda bir sürü yer var. E, Ice World var. Beach Party var. E, yani plaj partisi var. Burada e, e, kıyafetler var. Hangisini seçelim? Ben tabi olmazsa olmazım mavi renk. Tamam. Mavi rengi seçtim. Şimdi ben ilk önce Ice World'a gitmek istiyorum. Ice World'u merak ettim. Arkadaşlar bu arada bu videoda da oyunda Robux'lu bir şeyler alacağız. Onu da söyleyeyim. O, oba arkadaşlar. Güzelmiş. Birkaç tane kaydıraktan kayalım, sonra Robux harcayacağız, harcayacağız arkadaşlar. Hemen çıkalım hemen. Arkadaşlar bu arada videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ben nereye çıktım hocam lan? Lan! Ben burada olsam ölürüm. Aa, arkadaşlar roket bunlar. Roket bulduk. Hangisine binelim? Buna bineceğim. Hadi bakalım. Allah. Bismillah. Bismillah. Hocam ne oluyor? Aa, bir de lollipop da giydim. Hayır, şimdi lollipop benim ağzıma kaçmıştır. Bir de arkadaşlar buraya da gidelim. Burada bir yer var. Arkadaşlar bu arada e, Roblox'un eski mouse'unu nasıl yaptım diye soracak olursanız e, zaten videomda göstermiştim. Oradan bakıp da yapabilirsiniz. Ve dondurma yeri buldum arkadaşlar. Dondurma istiyorum. Ne diyorsun? E, lütfen lezzetini seç. Çikolatalı istiyorum. Çikolatalı abi. Ee, bir tepsi seçer misin? Evet. Diyelim, lütfen tepsiyi seç. Yani süsü seç. Hangisi olsun? Bonibon olsun.
Evet. Ondan sonra tamam, bir dondurmayı hazırlıyoruz şu an. Sipariş hazır. Aha, hazırlanıyor. Aa, hazırlandı. Çok güzel bir dondurma oldu. Alalım bakalım. Yiye yiye devam edelim. Oo arkadaşlar, burada buz kralı var. Buz kralı. Başka kaydırak yok mu? Aa, varmış. Tamam. Gidelim. Arkadaşlar bir kaydıraktan daha kayayım, sonra Robux harcayacağım. Oo. Bu kaydıraktan da kaymak istiyorum. Bu ne? İkisi aynıdır diye düşünüyorum ama ben ilk önce şunu merak ettim. Bastık. Arkadaşlar gidiyoruz. Bu arada plaj partisinin başlamasına e, birkaç dakika, yani otuz bir saniye kalmış. E bu kaydırak da aynı, sadece birazcık değişik. İyi de yavaş gidiyormuş ya. Aga çok güzel. Ne zaman bitecek bu? Oh. Ya kafamın içine ettiniz ya. Arkadaşlar şimdi Robux harcayalım. Dükkana geldim. Burada böyle Game Pass'lar falan var. Game Pass alacağım. Bu ne? Her her slide'da ışından yok. Bunu istemiyorum. Bu ne? Yok, bunu da istemiyorum. Bunu belki bir sonraki videoda alırız. Tamam. Personellik alacağım arkadaşlar. iki yüz elli Robux verdim. Arkadaşlar şu an personel olduk. Şu an biz per personeliz. Ee, bunu hatta şimdi başlatabiliyoruz ama otuz Robux'muş. Bugünlük bu kadar Robux yeter. Ee, şimdi arkadaşlar burada dükkan Game Pass, biz zaten Game Pass'teymişiz. Ee, havuz kontrolü. Havuz kontrolüne geldik arkadaşlar şu an. Aa, içeri girdim. Bu ne? Arkadaşlar kamera var. Kamera seç. Kamera var, iyi. Tamam. Bu ne? Dalga yüksekliği. Yüksek yapalım. Dalga hızı yüzde yüz yapalım. Su rengini e, yeşil yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Allah. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Neyse. Bu da böyleymiş. Şimdi eşyalar. Hamburgerlik satabiliyoruz. E, tembel kontrolünü yapabiliyoruz. E, sosisli de satabiliyoruz. Can kurtaran da olabiliyoruz. Ve gizli kaydırak. Gizli kaydırağa girdik arkadaşlar şu an. Hmm. Oba! Arkadaşlar bakın bu gizli kaydırak da iyiymiş ha. Buradan mı gidiliyor böyle? <laughs> Bildiğimiz gizli kaydırak. Bam. Oturalım. Koşalım. Hey hey. Haya ben burada olsam ne çok eğlenirdim. Allah başım dönüyor. Çok fena dönüyor. Koşalım. Abi bitmez kaydırak çıktı. Sonsuz kaydırak. Bitmiyor mu? Aa bitti. Bak bunu da sevdim. Şimdi dükkana bir daha gelelim bakalım. Kasiyerde olabiliyormuşuz. Dur, can kurtaran olmak <laughs> istiyorum. Aa! Arkadaşlar can kurtaran olduk şu anda. Boğulan yok. İnceleyeyim bir bakayım buralar. Burası da başka bir Game Pass için arkadaşlar. Bakın üstünde can kurtaran yazıyor. Şimdi hamburger. <laughs> Hamburger satıyorum. Roblox'un klasik yemeği hamburger. Şu çocuğa hamburger vermek istiyorum ya. Kardeş al, hamburgerci geldi. Hamburger istiyor musun? Kardeş. Kardeş hamburger. Kardeş bak tadı çok güzel kardeş. Hamburger. Ee, ismin ne senin kardeş? Değişik bir şey. Birine vallahi hamburger verdim. Ama kime verdim acaba? <laughs> Şimdi bir de sosisli satmayı da deneyelim arkadaşlar. Hmm, Tam ben kontrollü. Bunları kasiyerlik. Anam. Aa.
Ana. O ne? Bir yıl. O ne? Bir saat. Bunun ben ne olduğunu anlamadım. Herhalde Aqua Park'ın... Carmen çekil. <laughs> Herhalde Aqua Park'a giriş saatleri arkadaşlar. Ve şu an videoma Carmen de geldi. Carmen yanımda oturuyor şu an, ben videoyu göremiyorum. Neyse, bunlara bir sonraki videoda bakarız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu tatlış için bunların hepsini yapın ne olursunuz. Ee, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.